Bu Asım'ın ailesi nasıl?
Karısı perişan halde. Kızı belli ki babasını çok özlemiş. Biz de teselli ettik işte. Yani becerebildiğimiz kadar.
Hı hı.
Arama geldi. Bu Civan olabilir.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sinem şu numarayı takip eder misin? Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
Açıyorum.
Tamam müdürüm.
Aç.
Oo amirim. Yalnız değilsiniz bu kez. Kim bu arkadaş? Geçen gün sizi kurtaran bu muydu?
Biz pazarlık ediyoruz sanıyordum. Sen üzerimize ateş açtın.
Biz oyaladığınızın farkındayız. Muhbiriniz de geberdi. Başka ne kozunuz var?
Asım hala hayattaysa sesini duymak istiyoruz.
Sen kimsin lan? Nereden çıktın sen?
Sen boş ver kim olduğumu. Ne istiyorsun onu söyle.
Yanımdakine daha önce söyledim. Kız kardeşimi salmanızı istiyorum.
Sen biraz mantıklı olsana. Kız kardeşin daha Türkiye'ye gelmedi bile. Hem nereden bilelim Asım'ı öldürmediğini? Bize onu göster.
Yok ya. Siz kime şart koşuyorsunuz lan? Adamınız elimde. Siz benim lafımı dinleyeceksiniz.
Bak, istediğin kadar bağır çağır. Asım'ın yaşadığını gözümüzle görmeden pazarlığa devam etmeyeceğiz.
Ne diyorsun lan sen? Neyine güveniyorsun ha? Neyine?
Keşke o kadar sert konuşmasaydınız.
Yalvarsa mıydım yani?
Adamı boşu boşuna tahrik ettin. Ya bir daha aramazsa?
Merak etme baba, arayacak. Madem kardeşini istiyor, taviz vermek zorunda. O da bunu anlayacak.
Umarım. Umarım ne yaptığınızı biliyorsunuzdur.
Hoş geldiniz efendim.
Eyvallah.
Al bakalım aslan. Bu da bahşişin.
Sağ olun efendim. İyi eğlenceler.
100 lira mı verdin valeye?
Çok mu oldu? Ne bileyim, ortamı görünce coştum bir anda. Demek zenginlik böyle bir şey. İnsan hemen havaya giriyor.
Ulan
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hakan, ulan Hakan.
Buyurun.
Merhaba. Böyle geçelim. Gel abi.
Buyurun. Buyurun efendim.
Bunlar kim?
Bülent Bey'in misafirleriymiş. Ankara'dan gelmişler.
Giriş ücretlerini aldın mı?
Aldım efendim.
Tamam, sen işine bak. Hoş geldiniz. Bülent Bey yok mu?
Aslında gelecekti de biraz rahatsızmış.
Kaç gün önceden sözleşmiştik. Bizi de ekti.
O zaman siz keyfini çıkarın. Unutamayacağınız bir gün olacak.
Ortam onu vaat ediyor. Teşekkür ederiz.
Anlattıkların bizim için çok önemli Bülent. Uyuşturucu, fuhuş ve şantajla insanlara bela olan bir çeteyi yakalayacağız.
İnanın bana, korkmasam baştan her şeyi anlatırdım size.
Biliyorum, biliyorum. Ama korkması gereken onlar, sen değilsin.
Haklısınız ama hayatımı bitirecek bir şey vardı ellerinde.
O yaptığın şey de suç, biliyorsun. Ama soruşturma için bize yardım ettin. Sözümüzü tuttuk, işlem yapmayacağız.
Karım, ailem de hiçbir şey bilmeyecek değil mi?
Bilmeyecekler. Merak etme. Ama bir daha seni böyle ortamlarda bulmayayım. Anladın mı?
Asla. Bu korku bana yetti. Bir daha bulaşmam. Sağ olun.
İyi, iyi, iyi.
Çıkan oldu mu odalara?
Var birkaç kişi. Gece daha uzun, boş kalmaz odalar, merak etme. Bunlar kim?
Ha. Bülent'in misafirleri. Ankara'dan gelmişler.
Neden böyle bir şey yiyip içmeden oturuyorlar?
Ortamın şaşkınlığı ilk defa görmüşler baksana.
Benim pek gözüm tutmadı.
Hı hı.
Hoş geldiniz.
Hı? Hı.
Eğlence ister misin?
Eğleniyoruz zaten.
Daha çok odada.
Bir dakika, bir dakika. Abi gidiyorum ben, burası sende. Tamam.
Ya Hakan yürü git, yürü git ya. Yürü. Hakan. Ne yapıyor bu ya? Ne koydunuz lan bunun içine?
Ne içirdiniz bana? Of.
Odada kendine gelirsin, gel.
Tamam mı?
Tamam, ben gidiyorum.
Kimsin lan sen? Hay ben böyle işin... Polis nereden çıktı lan? Lan bu ne lan? Polis. Allah kahretsin.
Hakan. Hakan duyuyor musun beni oğlum? Oğlum bir cevap ver lan. Hakan. Yok kesin başı belada bunun. Hadi hadi girin çocuklar hemen. Baskın verelim, Hakan tehlikede hadi. Hadi acele.
Polis! Herkes geçsin şöyle.
Çıkar kimlikleri!
Polis! Geç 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 geç. Şu müziği kesin. Gel buraya gel. Gel.
Kapat müziği, kapat polis, polis.
Geç şöyle.
Toplayın herkesi, toplayın.
Yürü, geç şöyle.
Gel.
Abi, Hakan nerede? Hadi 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 hadi.
Şimdi ona bakacağım.
Hadi.
Toplayın herkesi.
Hepinize tek tek mi uğraşacağız ya? Lan daha geçen gün bastık burayı. Hiç mi akıllanmadınız siz?
Çık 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 çık.
Hadi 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 yürü yürü. Al bunları bak.
Bu silahı nereden buldun?
Bundan aldım.
Ne yapacağız? Her tarafı sardılar. Nasıl kaçacağız?
Bilmiyorum.
At silahını. Teslim ol polis.
Bırak silahını.
Ne yapıyorsun? Bırak şu silahı.
Bırakın bizi yoksa sıkarım kafasına.
Aykut ne yapıyorsun? Polis mi öldüreceksin?
Bırak dedik silahı.
Siz bırakacaksınız, biz de buradan gideceğiz.
Bak. Ya o silahı bırakırsın ya da alnının tam ortasına yersin mermiyi. Bir gram bile acımam sana.
Aykut bırak şunu.
Tamam, bırakıyorum.
Ya sen kimsin de Hakan'ın kafasına silah dayıyorsun? He?
Sakin Bahar, sakin gel.
Ne oluyor?
Bir sorun yok başkomiserim, aldık ikisini de.
İyi, aferin, zamanında yetişmişsiniz.
Ne verdiniz Hakan'a?
İlaç sadece. Bir şey olmaz.
Hakan uyan hadi Hakan. Hakan. Hakan uyan hadi.
Ya tamam tamam kızım, sakin ol, birazdan gelir kendine. Tamam.
Ömrün geçer şehrin sokaklarında, gecesi gündüzü siner üniformana. Küçük bir çocuk selam verince sana, çektiğin zorluklar kaybolur o anda. Bambaşka bir şehir var arka sokaklarda. Hüzünler, mutluluklar yaşanır bir arada. Bambaşka bir hayat var arka sokaklarda. Suçun ortasında, ardında bekleyenin gözleri yolda.